Daha önce duymamıştım ama buraya geldiğimde öğrendim. Ve şu an mesela bir şey olduğu zaman çocuğum benden uzaklaştığında bütün hastane devreye gireceği için çok memnunum.
40-14 merkez. Bebek yoğun, bebek yoğun, koridor 2. Kontrolünü sağlar mısınız?
40-14 merkez.
Dinliyorum.
<clears throat> Bebek Orhan, Bebek Orhan, koridor 2. Kontrolü sağlar mısınız?
Takip.
Kapıyı açamaz şu anda.
Dinliyorum.
Kapılar açıldı.
Kadın doğum servisimizde bugüne kadar yaklaşık 53 binin üzerinde bebek doğumu gerçekleşti. Bu doğan her bebeğe güvenliklerini sağlamak amacıyla tek dediğimiz bir sistem takılmaktadır. Hem anneye hem bebeğe. Anne ile bebeğin yaklaşık 1-1,5 metre kadar ayrılması durumunda pembe kod dediğimiz sistem devreye girmektedir. Bu teklerin ayrılmasında şu anda bulunduğumuz ortama kod düşmektedir. Kod düşmesiyle birlikte bölgenin güvenliği açısından, bebeğin kaçırılmaması açısından bölge izole edilmektedir. Kapılar kapanmaktadır ve aynı anda bölgeye özel güvenlik görevlilerimiz ulaşmaktadır. Dolayısıyla sistem sayesinde anne ve bebeğin güvenliği sağlanmaktadır. Açılışımızdan bu yana şu ana kadar böyle bir olayla karşılaşmadık. Tatbikatlarımızda olumlu sonuçlar almaktayız.
40-11 merkez.
Dinliyorum.
Bebek El Halit, bebek El Halit. Kontrolünü sağlar mısınız? Hemşire istasyonu 2.
Anlaşıldı.
Tamam.
Bana doğru bak abla.
Maşallah ne güzel sessiz.